Yanınıza da geleceğiz zaten.
Kurtuluş, Sökün.
Nasıl çalışma prensibi nasıl oluyor?
Ya yukarıdan alıyoruz.
Brezilyalar %50 soğanlar %20.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi olarak makine ekipman destekleri projesi kapsamında küçük ve orta ölçekli üreticilerimize makine destekleri yapıyoruz biz. Bugün bu bağlamda Silifke ilçemiz, Sökün, Bahçe ve Çeltikçi mahallelerimizin talepleri, nar üreticilerin talepleri doğrultusunda buraya bir adet nar taneleme makinesi desteği sağlamış olduk. Nar taneleme işleri küçük işletmelerde genelde el ile yapılırken büyük işletmelerde mekanizasyondan faydalanarak yapılmakta. Bugün buradaki üreticilerimizin de bu mekanizasyondan faydalanması, işçilik ve zamandan kazanç sağlamaları açısından buraya bir adet nar taneleme makinesi verdik. Başvuru yapan ilk mahallemiz burasıydı. O yüzden bu mahallemize başladık, desteğimizi verdik. Makinamızın çalışmasını burada gördük. Gayet verimli, randımanlı bir makina.
Şimdi önümüzdeki yıl içerisinde yeni taleplerimiz gelmeye başladı. Tarımda işçilik çok yüksek. Burada bu nar taneleme işlemleri de büyük yani işçilik gerektirmekte. Mesela şöyle diyeyim, 8-10 kişinin bir günde yapabileceği bir işi bu makineyle bir saatte yapabiliyorsunuz. Buradaki üreticilerimize katkımız öyle işçilik yönünden bir katkımız oluyor ekonomilerine. Önümüzdeki süreçlerde de küçük ve orta ölçekli üreticilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz.
Vatandaş da bu hizmetten çok çok memnun. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e ve Tarımsal Daire Başkanlarımıza, müdürlerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Daha makine ekipmanların daha fazla desteklerini daha da bekliyoruz.
Büyükşehir'in makine ekipman desteği olduğunu duyduğumuz için vatandaşların talebi üzerine Tarımsal Daire Başkanlığı'na talep ettik. Tarımsal Daire Başkanlığı da belli bir müddet sonra bizi aradılar. Bu makineyi verdiler. Şimdi burada ovada nar üretimi çok olduğu için vatandaşlar nar eşkisi yapıyorlar. Sanayi narlarını nar eşkisine dönüştürüyorlar. Burada bayağı bir işçilik sorunu oluyordu. Hem ticari amaçlı hem de evlerin ihtiyaçlarını, kendi ihtiyacımızı karşılamak amacıyla.
Önceden en az 8-10 kişiyle nar çırpıyorduk. Şu an 2 kişiyle nar çırpıyoruz. En az 2 gün çırpmamız gerekiyordu 8-10 kişiyle. Ama şimdi yarım günde bitirebiliriz onu. En az 30 yıldır yapıyorum. Makinayla kolaylık. En büyük avantaj kolaylık. Büyük bir kolaylık sağladı bizim için. O yüzden Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Vahap Bey'e teşekkür ediyorum.